Köylülerin muhtar tarafından satıldığını iddia ettiği 250 yıllık tarihi sütunların ikisi ünlü bir kahve markasının sahiplerine ait villanın bahçesinde bulundu.
Hepsi de burada adamlar. İşte burada. O mu?
Edinilen bilgiye göre Bolu merkeze bağlı Gövem köyünde yaklaşık 250 yıllık olduğu tahmin edilen 3 adet tarihi sütun geçtiğimiz yıl bulundukları yerden kayboldu. Sütunların yerinde olmadığını gören köylüler durumu müze müdürlüğü yetkililerine bildirdi. Köyün şu anki muhtarı Uğur Özcan ve geçmiş yıllarda muhtarlık yapanlar ifadeleri alınmak üzere çağrıldı. Köylülerin muhtarın sattığını iddia ettiği tarihi sütunlar aradan bir yıl geçmesine rağmen hala bulunamadı.
Allah Allah.
Tamam mı? Beni istemeyen.
Neyini çekemeyecek?
Köyün eski muhtarları bunlar ikisi de.
Ha, senin neyini çekemeyecek? Sen istediğini yap.
Muhtarlığımı çekemediği için satılmayan taşı sattı diyorlar.
Onun için sattın bunları. Allah.
Taşlar köyümüzün içinde.
Köylülerin sütunların bulunması için yaptıkları girişimlerin sonunda müze müdürlüğü yetkilileri köye geldi, eski muhtardan bilgi aldı. Vatandaşların sütunların köyde bulunan büyük bir kahve markasının sahibi olan Altınkılıç ailesine ait lüks bir villanın bahçesinde görüldüğünü söylemesi üzerine yetkililer villaya gitti. Yapılan incelemede villada bulunan 2 adet sütunun köyden kaybolan sütunlar olduğu tespit edildi.
Taşı sakladılar. Taşı bulsunlar. Nerede?
Ya taş baş yok.
Ne yok?
Şeye bakar.
Sütunları sattığı iddia edilen Gövem Köyü muhtarı Uğur Özcan, sütunların lüks villanın bahçesinde olduğundan bilgisi olduğunu belirtti.
Kendisi götürüyor evet.
Bilgimiz var. Ben yol genişletmesi esnasında bu taşlar toprağa gömülü görükmüyordu bile.
Allah Allah.
Madem beni dinle.
Nerede bu taşlar?
Önceden madem bu taşlar kayıtlıymış da niye müze müdürlüğünde kayıt yok? Niye muhtarlığa kayıtlanmamış? Ben muhtar olunca mı bunlar gündeme geldi?
Sen çalman lazım bunları.
Geldi vatandaş görmüş. Yol genişletmesinde çıktı bu taşlar, tamam mı? Vatandaş görmüş orada, ben bunları alayım dedi. Yani ben de bana mahsur yok, götür dedim.
Allah Allah.
Sonradan şikayet edildim.
Lan sen demedin mi millete ben 1000 liraya sattım diye bunları?
Eski muhtarlar tarafından şikayet edildim, tamam mı?
Parayla. Allah Allah.
O kadar.
Buradaki yazılı taşı da bulacaklar.
Köyün eski muhtarlarından Şerafettin Güler ise sütunların üniversiteden gelen öğrencilere ders olarak anlatıldığını aktardı.
Ben bunu araştırdım taşların o zamanlar ne olduğunu. 250 seneye dayanıyor bizim köyün kuruluşu. Hemen hemen böyle. Şimdi bu taşları biz üniversiteden geliyorlardı buraya. Ders vermeye bir bayan geliyordu talebelerinden. Bundan ders, bu taşlardan ders veriyordu. Ya bu taşlar kaç sene oldu, ne oldu, nereden geldi tabii ben bilmiyorum onu da oradan. Yani bunların bu taşları muhtarın satması, biz bunları gözümüz gibi koruduk şeyde. Yani muhtarken ben gözüm gibi korudum.
Ne zaman kayboldu bu taşlar?
Bu taşlar kaç ay oldu?
Bir sene hemen hemen bir sene.
Sütunlar kepçe ve traktöre konularak müzeye götürülmek üzere köy meydanına bırakıldı. Köylülerin üzerinde yazılı ve resim olduğunu söylediği sütunlar ise bulunamadı. Üzerinde resim ve yazı bulunan 3. sütunun da bulunması için köylüler muhtar hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi.
Ama şimdi taşın bir esas taş yok. Esas o resimli yazılı taş yok.
Nerede?
Vallahi üçüncü taş şöyle bir şey. Üçüncü taşı oradan almış. Direktöründen götürmüş bunlara bir yere saklamış bunu demek ki. Bir yer sakladı ki. O taş çok kıymetli taşmış. Veya sattı o taş gitti İstanbul'a. Yani o taş çok güzel. Resimli böyle. Yani ne diyeyim sana güzel bir resim. Yani altında şey var. Yanı başta kırık şöyle. Ya resime denk gelmemiş ya. Yanı başta kırık taşın. O taş yok.
Yazılı taş. Yazılı taş. Bak.